Evet, herkese selamlar değerli dostlarım. Ben Salih Usta. Bugün yine güzel bir manzarayla sizinle beraberim. Burası Maltepe Tabanoğlu Apartman. İsmail Bey'in bina yöneticisi olarak buraya gelip burada e, merkezi sistemde bir sıkıntı olduğunu tespit ettik. Sıkıntımız L, L N B'nin yan sanayi olması, yani N E X'in olmaması. N E X'in faydaları görüyorsunuz. Sinyal yüzde doksan beş yüzde doksan üç aralıklı. Değiştirdiğimiz eski L N B'miz görüyorsunuz. Markası belli değil. Taktığımız L N B ise Next Nexstar. Her zaman Next Nexstar'ın faydalarını biliyorsunuz. Digiturk, dsmart, Tivibu gibi uydularda uyum sağlaması. Eğer müşterilerimizin evlerinde kablolarıyla ilgili bir sorun yoksa şu anda ayarladığımız sistemle rahatlıkla bütün yayınları düzgün seyredebilirler. Ben Salih Usta, kanalıma abone